Arkadaşlar, bugün Roblox'ta Ben 10 oynuyoruz. Arkadaşlar.
Yok bir şey burada.
Evet, çok güzel.
Bize şaka yap. Ben sana gitsene.
Oo.
Let's go!
Monster. Ne let's go.
And get to work.
Ne konuşayım?
Ateş topu.
Ateş topu. Ateş topu.
Ateş topu attık. Hadi. Bunu attık. Ateş topu. Ateşi çok mu seversin? Evet. Atı. Aa, şunlara bir tane gel. Bu ne? Oo! Oo, ben bundan kapı kendi baktan açılıyor.
Oğlum burası ne?
Aşağılasana.
Atlayayım mı? Atlayamıyorum. Şuradan atlayayım. Aha! Bir yer. Oo, burası ne?
İleri gideceksin.
Oğlum.
Ne oldu be?
Ah. Niye demiyor?
Çıkalım mı? Birazcık Godzilla öldürelim.
Oğlum.
Ne yapıyorsun? Hayır, oğlum.
Aa, düşmüyorlar. Düşmüyorlar. Ta düşmüyorlar.
Nasıl düşmüyoruz?
Yaptım.
Thank you for bringing me the Omnitrix. You're going down. Let's go!
Ne let's go?
Çıkalım mı?
Akif geldi. Hadi be. Öldük. O uzay.
Uzay gemi. Bir tane UFO'ya bin.
He?
Dur, dört kola dönüşelim.
Hayır, o ateş top.
Evet ama dört kol daha güzel.
Ateş topu atalım mı? Attık.
Elmas kafa da gelsin.
Öldük. Heyeli elmas yapabiliyor muyuz?
Evet.
Nasıl yani? Hani?
Aa, atıyor atıyor. Saldırsana Musab.
Kime?
Ya bilmiyor mu? UFO yana.
Evet, saldırı.
Ölüyorsun.
Gelsene.
Gelsene UFO öldürdü.
Ama
Yedi bizi.
elmas kafa ölmez ki.
Hadi gel Musab hadi.
Oğlum ateş.
Ateş atsana Musab.
Tamam da kaç kaç. Kaç kaç. Kaç. Bakma bakma. Yüzüne hiç bakma. Hiç. Kaç. Sadece kaç.
Direkt arkanda. Hadi ateş topu at şuna. Korkma.
Ya ama bak çok güçlü.
Canımız. Oo, bir tane canımız var.
Hop çık çık, niye çıkamıyor? Oğlum çıkamıyor. Oğlum. Ona dönüyor. Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin? Öldürdü.
Ver bir. Dört kola dönüşemiyor muyuz biz?
Hiç sırayla. Ama bu da sırayla değil.
Tamam.
Bu da sırayla.
Sırayla olmasın.
Hop. Hop. Oğlum. Aha.
Ateş, ateş.
Aa, geliyor.
Vur bakalım.
Hop. Oğlum o bize vuruyor.
Musab bunun canı nerede ya?
Bence aşağı atlayalım.
Bence de.
Gelsin, düşecek mi?
Hayır, düşmüyor. Oha, biz düştük. Tepe taklak olduk.
Yedi bizi, yedi.
Ben de ateş topu.
Bak bir tane yeni alsam.
Olur öyle. Ya bir ödülüm. Çok kötü yapacağım. Allah! Vallahi oğlum! Oğlum! At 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 at! Oğlum! Çok. He?
Ya bunu oynamayalım ya. Parkur yapalım hadi. Biz buraları parkur oynar.
Aa, öldü. Vallahi öldürdük.
Musa hadi parkur oynayalım.
Öldürdük.
Şunu da.
Du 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 du.